Hazreti Musa ve denizin yarılması. Firavun olarak bilinen Mısır kralları eski Mısır'ın çok tanrılı batıl dininde kendilerini ilah olarak kabul etmekteydiler. Allah hem Mısır halkının hak dine karşı batıl bir sistemi benimsemiş olduğu hem de İsrailoğullarının köleleştirildiği bir dönemde Hazreti Musa'yı elçisi olarak Mısır kavmine göndermiştir. Ancak eski Mısırlılar başta Firavun ve çevresi olmak üzere Hazreti Musa'nın hak dine davetine rağmen putperest inançlarından vazgeçmiyorlardı. Hazreti Musa Firavun'a ve yakın çevresine sakınması gereken şeyleri açıklamış ve onları Allah'ın azabına karşı uyarmıştı. Buna karşılık onlar isyan edip Hazreti Musa'yı delilik, büyücülük ve yalancılıkla suçlamışlardı. Firavun ve kavmine çok sayıda bela verilmesine rağmen onlar Allah'a teslim olmamışlar, Allah'ı tek bir ilah olarak kabul etmemişlerdi. Hatta başlarına gelenlerden ötürü Hazreti Musa'yı sorumlu tutarak onu Mısır'dan sürmek istemişlerdi. Allah Kur'an'da Hazreti Musa ve beraberindeki müminlere şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Musa'ya kullarımı gece yürüyüşe geçir. Çünkü izleneceksiniz diye vahyettik. Bunun üzerine Firavun şehirlere asker toplayıcılar gönderdi. Gerçek şu ki bunlar azınlık olan bir topluluktur ve elbette bize karşı da büyük bir öfke beslemektedirler. Biz ise uyanık bir toplumuz dedi. Böylelikle biz onları, Firavun ve kavmini bahçelerden ve pınarlardan sürüp çıkardık. Hazinelerden ve soylu makamlardan da. İşte böyle. Bunlara İsrailoğullarını mirasçı kıldık. Böylece Firavun ve ordusu güneşin doğuş vakti onları izlemeye koyuldular. Kur'an'da bildirildiği üzere bu takibin ardından iki topluluk karşı karşıya geldikleri sırada Allah denizi yararak Hazreti Musa'yı ve onunla birlikte iman edenleri kurtarmış, Firavun ve kavmini ise helake uğratmıştır. Kur'an'da Allah'ın iman edenlere bu yardımı şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bunun üzerine Musa'ya asanla denize vur diye vahyettik. Deniz hemencecik yarılıverdi de her parçası kocaman bir dağ gibi oldu. Ötekileri de buraya yaklaştırdık. Musa'yı ve onunla birlikte olanların hepsini kurtarmış olduk. Sonra ötekileri suda boğduk. Şüphesiz bunda bir ayet vardır. Ama onların çoğu iman etmiş değildirler. Ve hiç şüphesiz senin Rabbin güçlü ve üstün olandır, esirgeyendir. Bu konuyla ilgili olarak yakın geçmişte bulunmuş Firavun zamanından kalma papirüslerde şöyle bir izaha rastlanmaktadır. Sarayın beyaz odasının muhafızı, kitaplarının reisi Amenamoni'den katip Penterhor'a. Bu mektup elinize ulaştığı vakitte ve noktası noktasına okunduğu zaman kalbini müteessir edecek bir halde olan müellim felaketi, girdaba gark olma felaketlerini öğrenerek kalbini kasırga önündeki yaprak gibi en şiddetli ızdıraba teslim et.
Musibet, şiddetli zaruret birdenbire onu zapt etti. Sular içinde uyku canlıyı acınacak bir şey yaptı. Reislerin ölümünü, kavimlerin efendisinin, şarkların ve garpların kralının mahvolmasını tasvir et. Sana gönderdiğim haber hangi habere kıyas edilebilir? Kur'an'da geçmişle ilgili bildirilen olayların günümüzde tarihi kanıtlarla aydınlanması kuşkusuz ki Kur'an'ın önemli bir mucizesidir. Hazreti Musa ve İsrailoğullarının Kızıldeniz'i geçerken yaşadıkları bir mucize birçok araştırmaya konu olmuştur. Yapılan arkeolojik araştırmalarda Mısır'dan çıktıktan sonra Kızıldeniz'e kadar izlenen yolun yanı sıra Firavun ile Hazreti Musa ve kavminin karşı karşıya kaldıkları yerin coğrafi açıdan dağlarla çevrili bir konumda olduğu da tespit edilmiştir. Doğrusunu Allah bilir. Bu bilgiler ışığında yola çıkan bilim adamları birçok araştırma ve incelemeden sonra denizin nasıl ikiye yarıldığı konusunda çarpıcı sonuçlarla karşılaştılar. Araştırmaların sonuçları Kur'an'da haber verilen olaylarla tamamen mutabıktı. Naum Wolzinger ve Alexei Androsov adlı iki Rus matematikçi, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i ortadan ikiye ayırmasının mümkün olduğunu matematiksel olarak kanıtladılar. Rus matematikçiler bu mucizenin olasılık hesabı üzerinde duran bilim adamlarının aksine mucizeyi oluşturabilecek koşulları incelediler ve bu incelemeler onları mucizeyi doğrulayan sonuçlara ulaştırdı. Söz konusu bilim adamları Rusya Bilimler Akademisi bültenindeki açıklamalarına göre Kızıldeniz'de o zamanlar yüzeye yakın dev bir kayalık bulunmaktaydı. Bu durumdan yola çıkarak söz konusu bilim adamları kayalığın su seviyesi üzerinde kalmasını sağlayacak fırtınanın şiddetini ve rüzgarın hızını belirlemeye çalıştılar. Yaptıkları çalışmalar sonucunda hızı saniyede otuz metreye ulaşan bir rüzgarın denizin çekilerek kayalığı su seviyesinin üzerinde tutmasını sağlayabileceğini anladılar. Rusya Okyanus Bilim Enstitüsü'nden Naum Wolzinger bu durumda sayıları altı yüz bini bulan Yahudinin yedi kilometre uzunluktaki kayaları izleyerek dört saatte karşı kıyıya ulaşabileceği sonucuna vardıklarını anlattı. Yahudilerin geçmesinden yarım saat sonra ise kayaların yeniden sular altında kalmış ve onları takip eden Mısırlıların da bu şekilde boğulmuş olabileceğini söyledi. Ayrıca Wolzinger, çalışma arkadaşı Androsov ile birlikte Isaac Newton'un şu sözünden yola çıkarak bu çalışmaya başladıklarını ifade etmiştir. Allah'ın dünyayı fizik kanunlarıyla yönettiğine ikna oldum. Unutulmamalıdır ki bu doğa olayının her zaman olma ihtimali bulunmaktadır. Allah'ın dilemesiyle rüzgarın hızı, yeri ve zamanı gibi koşullar gerektiği şekilde gerçekleştiğinde bu mucize yeniden oluşabilir. Ancak buradaki asıl mucizevi yön bu olayların tam da Hazreti Musa ve İsrailoğullarının yenilgiye uğrayacakları bir anda gerçekleşmiş olmasıdır.
Tam da Hazreti Musa ile birlikteki topluluğun geçeceği vakit suların çekilip Firavun ve ordusu geçerken suların tekrar yükselmesi Allah'ın müminlere yardımının açık bir örneğidir. Nitekim Hazreti Musa bu zorlu anda Allah'a dayanıp güvenerek son derece güzel bir ahlak örneği sergilemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İki topluluk birbirini gördükleri zaman Musa'nın adamları gerçekten yakalandık dediler. Musa hayır dedi. Şüphesiz Rabbim benimle beraberdir. Bana yol gösterecektir.